Merhaba sevgili dostlar, değerli canlar. Kepez Alevi Bektaşi Kültür Derneği olarak bizler Antalya'da yıllardır kurumlarımıza, camiamıza büyük hizmetler vermiş olan canları sizlerle buluşturmaya karar verdik. Bunlardan ilkini bugün gerçekleştirmiş oluyoruz. Bugün değerli canımız Sayın Fahrettin Aksünger bizleri e, ziyaret etti, misafirimiz oldu. Fahrettin Hoca halk ozanı, Zakir ve Semah eğitmeni olarak yıllardır kurumlarımıza, canlarımıza hizmet vermektedir. Sayısız onlarca, yüzlerce öğrencisine saz öğretti, bağlama çalmayı öğretti ve semah, yüzlerce gencimize de semah dönmeyi öğretti. Değerli canımızı burada ağırlamanın onuru içerisindeyiz. Hoş geldiniz sevgili can.
Eyvallah aşk ile.
Şimdi kafamızda hep sorduğumuz, bir kendimize sorduğumuz bir konu var. Hocam da bu işin uzmanı içinden biri olduğu için kendisine onu sormak istiyoruz. Semah ve Alevilik anlamı ve önemi nedir hocam? Kısaca halkımıza bunu anlatabilir miyiz?
Eyvallah, ben de bizi izleyen dostlarımıza sevgi, saygı, aşk niyazlarımı sunuyorum. Ee, Pir Hacı Bektaş Veli'nin dediği gibi haşa ki semahımız oyuncak değil, ilahi bir aşktır, salıncak değil. Kim ki semahımızı oyuncak sanır, namazı kılınır değil. Semah, gökyüzünde pervaneler misali e, evrenin dönüşünü simgeler. Kainatın yaratılışını, kainatın varlığını simgeler. E, bizler de bu yaratılışı cemlerimizde örneklendirmeye çalışıyoruz. Anlatılan odur ki e, birçok anlatısı var. E, Kırklardan geldiği, şamanizmden geldiği, e, Anadolu'nun bir yerleşik inanç ritüeli olduğu, e, dolayısıyla bunlar farklı insanların görmesi, bilmesi ya da okuması gerekiyor. Fakat benim anladığım Anadolu, on binlerce yıllık Anadolu halk kültürünün yaratılışa dair e, o pervaneye aşk içinde fışkırması, her birinin bir çerağı olması, kendi etrafında o döngüyü yaratması, onu simgeler, onu temsil eder. Saflığı temiz, e, simgeler. Anadolu Alevi'nde on iki hizmetten biri, bana göre e, on iki hizmetten biri semah. Semah iki manada cem içinde e, alna, a, algılanabilir. Bir, motivasyon, iki, desarj olmak.
E, dede bir mürşittir, cemi yürüten bir bilgedir, ışıktır. Onun e, arıttığı kişinin aşk halidir cemde, dönüş hali, şekli şemali yoktur. Onun nasıl o andaki hissiyatı neyi ifade ediyorsa odur. E, motive arınması, o hiç e, benlikten arınması, kinden, kibinden, kibirden arınması, hiçlik makamına ulaşması, saf, pürüpak olup bir e, pervane olup dönmesi, aşk e, haliyle yanmasıdır. Motivasyonu da ben bir yıl boyunca muhasebemi yaptım, yola zarar vermedim, canları incitmedim ve bir lokma ortaya bir sofra getirdim. O soframı insanlar pay etti, birlikte pay ettik, birleştik ve Banaz Yaylası'nda semaha durduk misali, e, semaha dur, durduk. O semaha duran kişi kendini arınmış, temiz, daha güçlü hisseder, daha bir onurlu, gururlu hisseder. E, şöyle anlaşılabilir. İslam dünyasında bir e, Müslümanın hacca gitmesi, bir İslam, İslamcı bir Müslüman için ne ifade ediyorsa, bir Hristiyanın kiliseye, bir Yahudinin sinagoga gitmesi ne ifade ediyorsa ya da bir Hindu'nun Ganj nehrine girip arınması ne ifade ediyorsa, Anadolu Aleviliğinde de semah aynısıdır. Dolayısıyla kişinin kendisini rahatlattığı, motiva-, motivasyon açısından rahatlattığı, desarj olduğu, e, o pervaneye aşkla yanıp e, coştuğu ve kainatın simgesini anlatır.
İbadeti simgeler diyorsunuz buna.
E, sim-, e, Anadolu Aleviliğinde on iki hizmetten biri e, semah, e, ibadet, ibadete dair en önemli hizmetlerden biridir semah.
Evet.
Yani işte az önce bahsettiğim nasıl ki insanlar e, hacca, e, dört ay boyunca hacca gidip gelip işte ibadetini yaptığını, hacı olduğunu ifade ediyorsa, bizde de genelde e, semah dönen kişi e, eğer o hizmet yapsa aşk olsun, hacın kabul olsun derler. Çünkü bizim Kabe'miz dostluğun cemali, orada semah dönen insan. E, şöyle üç, üç aşamalı bir boyutu var. Ağırlama, yerlendirme, pervaz. Bunun bir kıyafeti yok, özel bir kıyafeti yok ama geldiğimiz zaman diliminde ekip çalışmalarında kostümlerin çok bir önemi var. Bundan ben çok yerlerde karşılaştım. Aslında hiç kostüm, hiç kostüm giymeyen ama eleştiren insanlar. Oysa bir semah dönerken canlar şunu yapıyor. Hocam biz de kostüm giyebilir miyiz? Bir özendirici bir ifade açısından çok önemli. İki sahneye çıkıyorsun. Saf görsel olarak da bir şey ifade etmeli. Fakat kostümlerden şöyle bir bilinç gelişmeli. Anadolu Aleviliğinin, Anadolu Aleviliğinin e, giyim tarzını e, Alevice ifade etmeli. Yani işte başını bağlaması, yeşil giymesi vesaire vesaire acayip acayip şeyler değil de o inansal ritüele, yani Anadolu Alevi inansal ritüeline, kültürel değerlerine paralel bir giyim ifadesi olmalı. Renk seçimi olsun.
Yalın ayak herhalde olmaz.
Tabii, evet, evet.
Evet.
Yalın ayak başı açık, zaten semah öyle pürüpak olmak. Yani e, meydana geldiğinde özünden arınmış, e, çırılçıplak şey açısından, ruh açısından kibirkinden, kibirden, cehaletten arınmış tabii.
Bütün saflığımızla herhalde, değil mi?
O saflığı anlatır. O yüzden çıplak e, olarak meydana çıkıp, bizim çok, meydan çok kutsal. Anadolu Aleviliğinde bizim Kabe'miz o meydan. Kişi özünü orada dara çeker.
Hocam peki burada zakirliği de yani önemli anlatmamız gerekecek. Zakirlik e, bu ibadet ise, çünkü ibadet sizin anlattığınız inanmanın en önemli konusu semah. Semahı da yürüten zakir. Zakirliğin anlamı, önemi, belli bir eğitime sahip olması gerekir mi? Belli bir özelliğe sahip olması gerekir mi? Herkes zakirlik yapabilir mi? Bu konuya da değinebilir miyiz?
Sevgili Başkan, herkes zakir olmamalı ama herkes zakirlik yapmalı. Ee, bizim genelde kurumlarımız yerel ve genel bazda yolda geçen bir kişinin elini tutuyorlar. Gel şuraya otur, bize şunu çal diyorlar. O da geçiyor, kendini zakir sayıyor. Ondan sonra Pir Sultan'dan e, bir nefes söylediğinde diyor ki o kim? Ya da Nesimi'den ya da diğer bizim ulu ozanlarımızdan. Ee, bizim kurumlarımız zakirlik geleneğine çok ciddi manada kıymet değer vermeliler. Ee, o genci almalılar, e, çalıp söylemesi yetmiyor. Yani sen semah dönmüyorsan, sen semah dönemiyorsan, e, semah öğretemiyorsan nasıl e, semaha zakirlik yapacaksın?
O zaman şu sonucu, her anı, her figürün anlamını iyi bilmesi gerekiyor. Nerede ne yapması, hangi hareketi, hangi vurguyu yapmasını iyi bilmesi gerekiyor. Yani kısaca bu eğitimini çok iyi alması lazım diyorsunuz.
Ya şimdi e, ben öğrettiğimde şuradaki bizim masa nasıl ortadaysa e, ortada her birimiz getirdiğimiz bir lokma var. Helal kazandığımız bir lokma var. Sonra o ortadaki lokmayı alıp pay edeceğiz. O zaman elimiz içeri geldiğinde o sofraya uzanacak. O sofradan alıp buraya getirecek. Ondan sonra bundan sonra da alıp verecek. Ama biz kendi özünde sosyalite açısından e, değerli olan o figürlerin her bir noktasını olabildiğince insanlara anlatmamız lazım. Ama görünen şöyle, bilinen e, ritmik olan bizim semahlar var. Adam oturuyor, ben diyor çaldım sen de dön diyor. O dönen kişi de ayak yürüyüşü uyuyor mu? El yürüyüşü uyuyor mu? Cemal cemale geliyor mu? Bugün gülbenklerimiz, az önce sizinle de bahsettik, gülbenklerimiz çok sorunlu ve problemli. Yeni bir dille, yeni bir anlayışla güncellenmesi lazım. Ee, bizim ulu ozanlarımız bunları e, yazmış ama yazarken sadece canımız sıkıldı diye okumuyoruz. Okumamalıyız. O her bir nefesin içindeki her mısrada, her dörtlükte bir derinlik var. Biz o derinliğinin sırrına ulaşamazsak, ona vakıf olamazsak biz bunu yaşatamayız. Sadece görsel olarak reklam gibi gelir. O yüzden e, hem semah hocalığına hem zakirliğe E, Alevi örgütlülüğü çok ciddi manada önem vermeli, değer vermeli. O insanlara e, bana göre dedeler çok yetersiz ama akademi dünyasında olan, Alevice yazan, çizen, e, ozanlık geleneğini, Anadolu geleneğini çok iyi bilen, onu sorgulayan, eleştiren insanların bunların makalelerini okuyarak, yani ceme oturduğunda Hubyarlı bir can çıkıp ben Hubyar semahı dönüyorum dediğinde onu çalabilmeli. Kırat semahını e, dönmek istiyorum dediğinde onu e, çalabilmeli. Urfa kısa semahını dönmek istiyorum dediğinde onu yapmalı. Ben bizim köyde bunu buluyorum, bu da yeter. Evet, belki köyde yeterliydi ama biz bugün şehirlerdeyiz. O yüzden var olan zakirlik algısı çok yetersiz.
Daha bilimsel olması lazım diyorsunuz o zaman, değil mi? Bütün yani bu anlatımları artık o gelenekçilikten çıkarıp biraz daha bilime, e, bilimsel olarak insanlara anlatmaya çalışmamız gerekiyor herhalde.
Sevgili başkan, ben e, bak birkaç tane derneklerde şunu anlattım. Dedim ki arkadaşlar, eskiden e, imkanlarımız yoktu ama şu anda imkanlarımız var. Ne kadar kim ne kadar cem yapabiliyorsa varın, herkes kendi bölgesinde. Bu tabii genel merkezlerin işi. Daha önce de buraya genel merkez düzeyinde gelen arkadaşlara söylemiştim bir cenaze erkanı ile ilgili bir hizmette. Herkes gitsin kendi bölgesine, yapılan cemlerde dönülen semahlar kaydetsin. Otantik olarak kaydetsin. Söylenen sözleri kaydetsin. Sonra bunları bir C D'lerde, bir C D'de birleşsin. Sonra bütün derneklere göndersin. Sonra biz de diyelim ki arkadaşlar biz e, Antalya Tahtacılar Semahı ama Gökbüyü dönüyoruz. Erzincan Semahı ama Kemaliye'yi dönüyoruz. Urfa Kısa Semahı'nı dönüyoruz. Yani hem sözleri hem figürlerin hem ezgilerin farklı. Oysa bugün e, biz bu yerele dair e, geleneksel araştırmayı yapmayınca mecburen derleme yapıyoruz. Kendimiz figürleri uyarlamaya çalışıyoruz. Sonradan da yöresel, kendi yöresinde olan insanlar da tabii onlar da haklı, bize eleştiri getiriyorlar. Niye bu böyle? O zaman bugünün teknolojisiyle genel merkezler düzeyinde herkes kendi yöresinde, herkes kendi köyünde yapılan cemler yapılmıyorsa da yapsınlar. Bunları çeksinler, bir araya getirsinler. Sonra bunların notaları çıksın ve bugünün diliyle yeniden güncellenmesi lazım.
Hocam o zaman şu semah örneklerine birkaç tane vurgularsak, işte anladığım kadarıyla semahlar doğadaki, evrendeki bütün olayları gözlemleyerek onların hareketlerinden manalar çıkarmak. Bizim ibadet anlayışımız o doğa olaylarını anlatmak bir nevi. Mesela işte turna kuşunun uçuşu, bulutların birbirine değmesi, çarpması. Bununla ilgili birkaç cümlenizi almak istiyorum.
Şimdi sevgili başkan, biraz önce bahsetmiştim. Bir ilahiyatçı bir bayandan e, muhabbeti edince semah dönen e, bayan arkadaşlar tabii bizim gibi normal çalışmada kolsuz e, semah çalıştı. Sonra dedim ki E, hocam İslamiyet'te e, böyle bir semah İslamiyet'te bir ibadet ritüeli olarak var mı? Hayır dedi hocam. Muhammed bu semaha dönmüş mü? Olur mu dedi. Ali dönmüş mü? Olur mu? Biz bu halimizle camiye gelsek, sazımızla birlikte semah dönsek olur mu? Olmaz dedi. Dolayısıyla Anadolu Aleviliği az önce senin bahsettiğin bir kandilden bir kandile savruldum. Kainatın yaratılışının tasviridir semah. Bütün inançlar böyledir. Bütün inançlar birilerini bir şeyleri simge olarak almıştır. Onun üzerine kendi düşüncesini eklemiştir. Anadolu Aleviliği de yaratılışın ifadesi biçimidir semah dönmek. Ayın dönmesi, yıldızların dönmesi, güneşin dönmesi, dünyanın dönmesi, gezegenlerin dönmesi, dört ayın olması, bunlar hepsinin semahın içinde gizli bir sır olarak o günde vardı, bugün de yaşıyordu. Galine, dünya dönüyor denildiğinde Galile'yi öldürenler, kilise Galile'yi öldürenler ama bilsinler ki Anadolu'da binlerce yıl öncesinden bütün evren semah döner diyen ulu ozanlar vardı. O yüzden Anadolu özellikle bizim Alevi örgütlüğü, Alevi bilgelerine, Alevi dehalarını ve sizler de buralara getirip o insanların ne dediklerini yeniden güncellenmesi lazım. Onlar çağın öncesinden bunları söylediler.
Eyvallah. Evet, sevgili izleyicilerimiz, değerli canlar, dostlar. Bugün çok değerli bir ismi sizlerle özellikle çok önemli bir konuda görüşlerini aldık, sizlere iletmeye çalıştık.
Eyvallah aşkım.
Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Ama biz hocamızı böyle bırakmayacağız hemen. Ondan da bir deyiş dinlemeden, bir nefes dinlemeden e, ayrılmayacağız. Hocam bize bir nefes.
Eyvallah. Anadolu e, Alevi halk geleneğinde, inanç geleneğinde, kültür geleneğinde bizim ulu ozanlarımızın her bir nefesi, her bir dörtlü bizim için kutsal metindir.
Evet.
Bunlardan en önemlilerinden biri de, hepsi de önemli, en önemlilerden biri de e, inandığı davada caymayan, dönmeyen Pir Sultan Abdal'dan bir hak kelam okumak istiyorum. Dönen dönsün, ben dönmezem yolundan. Koyun beni hak aşkına yanayım, dönen dönsün ben dönmezem yolundan, yolundan dönüp de mahrum kalayım. Dönen dönsün ben dönmezem yolundan, yolundan, Yolumdan, yolumdan. Dönen dönsün ben dönmezem yolumdan, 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 yolumdan. Ulu mahşer olur, divan kurulur, suçlu suçsuz gelir anda dirilir. Diri olmayanlar orada bilinir. Dönen dönsün ben dönmezem yolumdan, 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 yolumdan. Dönen dönsün ben dönmezem yolumdan, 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 yolumdan. Pir Sultanım arşa çıkar ünümüz, o da bizim kulumuzdur pirimiz. Hakka teslim olsun garip canımız. Dönen dönsün ben dönmezem yolumdan, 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 yolumdan. Dönen dönsün ben dönmezem yolumdan, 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 yolumdan. Eyvallah, aşk olsun.
Yüreğinize sağlık hocam. Vallahi. Evet sevgili izleyiciler, değerli dostumuz, sevgili canımız bizi kırmadı. Bu programımızı yaptı. Bu çok değerli bilgilerini de sizlerle paylaştı. Umut ediyorum bir sonraki başka bir konuda tekrar birlikte olacağız. Kendisine katılımından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sefa geldiniz hocam.
Eyvallah, benden de sevgi, saygı, aşk niyaz.
Herkese bir dahaki programda buluşmak üzere. Hoşça kalın.